Yaparken önümüzdeki dönemlerde fırsatları, yani bizim işimizin dışındaki fırsatları da beraber değerlendireceğiz. Yani bizim grubumuzda yaptığımız ortaklığın dışında bir takım markalara yatırım ya da bunlarla perakende sektöründeki bir takım gelişmeleri dikkatle izleyip bu konuda bir fırsat varsa ya da orta ölçekli bir takım tasarım firmaları ya da küçük ölçekli firmalar varsa büyüme potansiyeli olan, bunlara da beraber yatırım yapma bizim planlarımızın içinde.
Yine hani işe yatırım yapacaksınız, mevcut konumlandığınız sektöre yatırım yapacaksınız. Öyle mi düşünmeliyiz?
Tabii tabii, yani biz mevcut sektörde, çünkü en büyük deneyimimiz ve birikimimiz zaten bu sektörde. Yaklaşık olarak bizim de 25 yıllık bir deneyimimiz var. Yani bu konuda hem yurt içinde hem de yurt dışında birçok fırsatın olduğunu düşünüyoruz. Özellikle bu dönemde yurt dışında İtalya'da ve Fransa'da markaların enerjisinin düşmüş olduğu bir dönemde onların tabii ki tekrar bir heyecanla, bir enerjiyle ayağa kaldırılması konusunda da bizim yeteri kadar bir tecrübemiz ve birikimimiz ve ekibimiz var. En azından bu çok önemli. Yani 10 yıl önce bunları söylemek mümkün değildi ülke olarak. Perakende sektöründe artık gerçekten büyük bir tecrübe kazandık.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Süleyman Orakçıoğlu. Neden evlendiğinizi ve şimdi nakdi nereye yatıracağınıza dair de ipuçlarını bizimle paylaştınız. Ve Ayşen Hanım'a da sormadan edemeyeceğim hem bunun üstüne. Siz hani bütün yumurtaları aynı sepete koymamak gibi bir felsefe vardır. Mantıklıdır da. Bu anlamda aynı sektörde mi konumlanmak adına gelen nakdi yatırdınız ya da yatırmayı planlarsınız? Yoksa bambaşka bir sektör mü? Dediğim gibi gayrimenkul gibi de olabilir. Siz nasıl konumlandınız?
Şimdi açık ve dürüstçe söylemek gerekirse bu tip yatırımları yapan şirket sahiplerinin, bizler gibi marka sahiplerinin elbette kendileri içinde bir miktar isteme hakları, en doğal hakları, en demokratik hakları diye düşünüyoruz.
Kesinlikle bunun için çalıştık.
Çünkü şöyle bir şey vardır, marka diye bir şey yaratıyorsunuz ortaya. Bunu da belki konuşmamızın dışı ama biraz bahsetmek isterim. Bu markanın adı vardır, ismi vardır, cismi vardır ama ne bilançoda ne kâr zararda bir değeri yoktur. Siz bilirsiniz ki bizim markamızın adını söylendiğinde birçok kapılar size açılır, müşterileriniz sadıktır, her yerde kabul görürsünüz, perakende de isminiz vardır, bilirsiniz marka olduğunuzu ama bir değer biçme mekanizmasıdır aynı zamanda bu. Ben olayı bir roman yazıyorum, orada da böyle bir bölüm yazdım. Aslında bir anlamda kişisel olarak söylüyorum, diğer arkadaşlarım bağlamaz, bu markanın bir değerinin olduğunu hissederek de bir kısmını şahsen bizzat da aldım. Yani bunda bir sakınca görmüyorum ama tabii ki sözleşmede, kontratta Belli bir bölümü var ki zaten o bağlanmış bir şekilde birlikte yatırımımıza koyuyoruz. Bu markaya koyuyoruz. Çünkü büyüme stratejimiz için İngiltere'de işte Portobello'da yetiştiremedik olimpiyatlara. Olimpiyatlara mağaza yetiştireceğiz. Çin'deki mağazamız var. Zürih'te mağazamız var. Belçika'da cornerlar var. Yani bunlar bekliyor zaten, böyle yatırıma ihtiyaçları var. Bir kısmı tabii ki ona gidecek ama evet bir kısmını da yarattığınız markanın karşılığı olarak mutluluk ve gururla alıyorsunuz. <laughs>
Güle güle kullanın diyorum o zaman.
Teşekkür ediyoruz. <laughs>
<laughs> Değil mi? Bileğimin gücüyle aldım şeklinde.
Evet, küçük bir bölümünü diyelim.
Küçük bir bölüm peki. Şimdi izleyicilerimizden Barbaros Özkök Twitter'dan bir tweet atmış. Diyor ki private equity fonlamasının yani sıra hazır giyim firmaları halka açılmaları da göz önünde bulunduruyorlar mı diyor. Bu adımdan sonra herhalde halka açılmalar da olabilir mi gibi böyle bir dönüşüm görülebilir mi hazır giyim sektöründe? İMKB'ye mesela gelmeyi düşünenler var mı?
Halka açılım da tabii ki olabilir ama bu aslında daha nispeten daha profesyonel bir sistem. Çünkü yatırımcı olan firma kesinlikle tek amacı var, para kazanmak. Dolayısıyla bu tamamen size para kazanma amaçlı bir ortak gelmiş oluyor. Üstelik de bir sürü de parası var. Dolayısıyla yani ben firmalar açısından bunun büyük bir büyüme gücü katacağını düşünüyorum. Hem ekonomik olarak hem de Avrupa'da genel olan tecrübeleri sayesinde. Dolayısıyla yani bir borsaya girildiği zaman belki para gelir ama gene bütün yönetim, bütün para kazanmak hepsi gene firma sahibinin üzerinde kalıyor. Halbuki bu şekilde para kazanma amacı olan bir ortak geliyor. Dolayısıyla bunların firmanın büyümesinde daha 3-5 seneki geleceklerinde daha büyük bir ivme kazandıracağını düşünüyorum.
Bir de ortam çok bulanıkken herhalde gerek mi var?
Ortam bulanıkken mümkün mertebe fazla borçlu olmamak ve firmanın güçlü olması da çok önemli. Dolayısıyla şu anda bu Türk markalarının hazır ellerine fırsat gelmişken Türkiye'nin imajından dolayı hepsine 3 tane 5 tane firmadan teklifler gelirken bunları değerlendirip firmalarını bu krizli dönemde güçlü sermaye yapılarıyla karşılamaları önemli. Çünkü bugün biraz evvel haberlerde de gözüktüğü gibi Almanya'nın da notu düşerken bunun eninde sonunda önümüzdeki 1-2 sene içerisinde eğer kolay bir çözüm bulunmazsa daha zor senelerin geleceği görülüyor. Bu zor senelerde nakit olarak kuvvetli olmak, firmanın ekonomik olarak güçlü olması bunun geçtiği zaman çok daha büyük adımlar atmasına sebep olacak ki bence şu anda Türklerin çok doğru bir şeyler yaptıklarını düşünüyorum.
Evet, zamanlaması da doğru muydu? Biraz önce Cem Bey'in de dikkat çektiği gibi ben de tam oraya gelecektim. Moody's Almanya'nın not görünümünü negatife çevirdi. Büyük abi, büyük ekonomi. Şimdi oradan böyle bir haber gelince şu anda tek şöyle bir hatırladığımda Finlandiya hem 3A notuna hem de pozitif görünüme sahip. Bir tek o kaldı.
Hepsinde düşüş var.
Nasıl bir ortam var?
Bu güzel bir şey değil tabii ki. Çok dünya ekonomisinin kötüye gidişatı global ekonomik sistemi etkiler ama Avrupa'nın böyle bir durumda olması da Türkiye'nin biraz daha yükselen bir değer olmasını sağlamıştır. Yani etrafımıza baktığımızda pek çok ülkeden daha parlak, daha ekonomisi parlak, Yani milli geliri artan, yükselen bir değer haline dönüştük. Onların o şekilde olmaları da bu konjonktürü bu şekilde etkiledi. İstiyoruz anlamında değil ama böyle bir etkileşim de var. Türkiye'nin öne çıkmasında onlardaki durgunluğun etkisi var.
Evet, Financial Times'tı yanlış hatırlamıyorsam manşetini atmış. Şimdi kim hastalıklı diye. Türkiye bu soruyu dönüp sorabilir.
Evet. Evet.
Bu egoyu taşıyor diye de bir not düşmüşler.
Evet. <laughs>
Şimdi bulutu düşer mi düşmez mi mevzusu da var tabii ki. Gölgesi düşer mi düşmez mi? Hani bu kez de teğet geçer mi geçmez mi diye. Ne dersiniz? İç talepte de çünkü daralma var.
Hiç kriz söylemini sevmiyorum. Hiç kriz lafının kullanılmasını da sevmiyorum. Sizler de kullanmayın istiyorum.
Ben de kullanmıyorum.
Kullanmayalım çünkü bu olumsuz bir sinerjiye dönüşüyor ve şu anda öyle bir şey yok. Olsa zaten bunu saklayamayız. Yani rayında giden işlerimiz var. Biraz Türkiye'nin problemi kar marjlarında düşmeler var hepimizin. Kar marjları düştü. Bu gerçek, dünyada bir gerçek. Zaten benim ve yani sadece kendi düşüncem diye söylemiyorum ama çevremde izlediğim kadarıyla artık çok ucuz bir ülke kalmayacak. Çok yakında bu müthiş fiyat farkları ortadan kalkacak. Bakın geçenlerde bir araştırmayı okudum. Bir Amerikalı şirket Çin'de ve Amerika'da otomotiv sanayinde üretim yaptırmanın maliyeti arasında sadece %8'lik bir fark kaldığını kendisi bizzat açıklamış. Bu müthiş bir şey. 4 misli 5 mislilerden bahsediyorduk. Dünyada artık böyle inanılmaz fiyat farklılıkları olmayacak. Çok yakın, hep bunu söylerdim. Çin'de ucuz olduğu için olanlar artık kalma nedenleri kalkacak. Sizinle kaç kere konuştuk bunu. Sadece ucuz diye Çin'deyseniz artık olmayacaksınız derdim. Dünya buna doğru gidiyor. Bir eşitlenme demeyelim ama böyle büyük farklılıklar ortadan kalkacak. Bu noktada da doğru yerlerde, doğru yatırımlarla, kendinize uygun markalarla, işte güç alacağınız stratejik ortaklıklarla daha bir dengeyi sağlayacaksınız.
Denge sağlanmalı değil mi? Şimdi izleyicilerimizden Mustafa Gür mail göndermiş. Diyor ki Türk toplumu olarak da diyor biz giyim kuşama önem veren ve de mutlaka her ay bütçe ayıran bir milletiz aslında diyor. İç talebe dair bir sinyal veriyor. Bir markanın dünya markası olmasının Türk tüketiciye etkileri ne olur diyor. Hani ben ne kazanacağım diyor belki de. Hani fiyat <laughs> avantajı burada çıkar mı belki ona da gidebilir. Ne dersiniz?
Firmalar tabii büyüyünce koleksiyonlarının daha güzel olacaklar normal şartlarda. Daha büyük adetlerde mal aldığı için tabii yine daha ucuza mal edecekler. O şekilde güçleri var. Bence son 2-3 senedir bu Türkiye'nin komşularıyla yaptığı bu vizesiz şeyin, turistlerin gelmesi de Türk markaları için çok büyük avantaj.
Hı hı.
Çünkü gördüğümüz zaman bu özellikle yukarıdaki Rus memleketlerinin Avrupa'ya hala vizeyle gitmelerinden dolayı Türkiye'ye gelmeyi tercih ediyorlar. Bütün Arap ülkeleri Türkiye'de kendilerini çok daha iyi hissediyorlar.
Hı hı.
Türkiye dizilerinin oralarda meşhur olması Türkiye'nin kendi memleketinin değerini arttırıyor. Dolayısıyla yani bu Avrupa'daki kriz Türkiye'ye öyle gelir gelmez diye bakıldığı zaman Türkiye'nin değişik Kapıları da açılmaya başladı. Değişik müşteri potansiyelleri de açılmaya başladı. Dolayısıyla hanımefendi dediği gibi yani karlarda belki bir düşüklük olabilir ama böyle krizin Türkiye'ye böyle acil akşamdan sabaha gelmesi için hiçbir sebep yok. Yani artık Avrupa'ya bağlılığımızı da gittikçe özellikle mağaza grubunda düşürmüş durumdayız.
Hı hı. Turizmde gerçi bir gerileme yaşanıyor baktığımızda ilk 6 ayda ama şimdi şöyle bir şey de var.
Dünya krizinden dolayı.
Hani kar marjları eriyor dedik ya, orada o köpük müydü? Yoksa gerçek rakamlara mı gelindi? Yoksa hani tam o sınırda mıyız artık daha fazla?
Üretim, pardon beyefendiye mi soruyordum?
Ya bence bu son konulan herhalde bu bir sene evvel konulan vergilerden dolayı markaların artık ithalatta çok daha pahalıya mal etmeleri eminim kar marjlarında çok yüksek farklar yarattı. Bu bir bakıma tabii daha dikkatli olmalarına sebep oluyor. Türkiye'de daha fazla mal yapmaya çalışıyorlar ama bu tabii rakiplerine göre daha pahalı yapmak zorunda kalıyorlar. Bunlar şimdi Avrupa'ya çıktığı zaman rekabette önemli olaylar. Köpük müydü? Onu hanımefendi benden iyi biliyor.
Bir dönem çok büyük kâr marjı, ben yetişmedim maalesef. <laughs> Maalesef yetişemedim. Çok büyük kâr marjları varmış. Onları duyuyorduk, okuyorduk.
Kaç yüzdelerden bahsediliyordu?
Sanıyorum ben girişimcilik 88'de başladığıma göre 80'lerin başları falan belki daha çok çok büyük kâr marjları hakkında söylentiler duydum. Ama açıkçası iş hayatına girdiğimizden beri kâr marjlarında bir düşme var. Bu dünyada da var, Çin'de de var, Türkiye'de de var.
Hı hı.
Gittikçe markup diyoruz biz onlara ki bütün marka olmanın gereklerini, işte nedir bu? Kalitenin yükselmesi, fermuarın daha güzel inmesi, ambalajın daha güzel olması, mağazanın daha temiz kokması, elemanın daha iyi eğitimli olması bizim sadece o kâr marjı dediğimiz ufak markup'tan yapıyoruz her şeyi. Yani bu markup'ların, bu küçük karların düşmesi olumlu bir şey değil. Bütün amacımız bizim bunu dengede tutmak markaların. Bu kadar bizim kendimizin dışındaki gerekçelerle maliyetler arttığı zaman biz ne yapmaya çalışıyoruz? Kendi elimizde olan maliyetleri, tabii ki kalitemizden ödün veremiyoruz. Hiçbir şekilde düşüremiyoruz kalitemizi. Çünkü marka olamazsınız. Var olma nedeniniz kalitedir. Bu nedenle bütün diğer maliyet kalemlerini Cem Bey'in de söylediği gibi daha sıkı, daha büyüteçle inceliyoruz. Daha büyük bir şekilde raporlara bakıyoruz, analizleri derinleştiriyoruz, inceltiyoruz. Ayakta durma savaşı veriyoruz. Öyle Twitter'da, sosyal medyada ben de çok varım. Çok keyifli gençlerin fikirlerini alıyorum. Önyargısız yaklaşımları çok hoşuma gidiyor. Hiçbir zaman şu şehir efsanesine inanmasınlar. Efendim %500 markapları vardı da indirimde onun için bu kadar ucuz oldu. Öyle bir şey yok. Ticari bir şirket bir kâr marjı koyar. Daha sonra da stoğunu eritmek için kendi ticari kararı neticesinde maliyetlerin altına satış yapar. Yoksa o kadar büyük bir kâr yoktur. Stoğunu eritmek sıfır yerine belli bir miktara satar. O görünen indirimler de bunun bir neticesidir. Yoksa öyle büyük bir vardı da neden daha önce fiyatlar düşmedi?
Bir iki tane marka için, marka değildir. Bir iki mağaza için olabilir ama genelde böyle bir şey yok.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Aynı zamanda çok da keyifli bir sohbet oldu. Katılımınız için teşekkürler diyorum. Bir başka sefere tekrar görüşmek üzere diye de şimdiden randevumuzu alalım. <laughs> Teşekkürler. Evet, giderken de Almanya konuştuk ya, sizin görüşlerinizi de merak ediyoruz. Büyük ekonomi Almanya'da tehlikede mi? Çünkü Moody's görünümünü negatife çevirdi. Bu önemli bir sinyaldi, önemli bir uyarıydı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bizimle paylaşın. Az sonra haberlerle karşınızda olacağım.